Herkese merhaba. Bugünkü kısa videomuzda Game Launcher nedir, ne işe yarar, nasıl aktif edilir, nasıl deaktif edilir onu kısaca anlatacağız. Game Launcher oyunların toplandığı bir klasördür. Oyun başlatıcı Türkçesiyle. Bunun size vermiş olduğu faydalar nedir? Çok bir faydası yok. Oyun oynamak zaten çok faydalı bir şey değil de. Oynadığınız oyunu ne kadar oynamışsınız? En son ne zaman oynamışsınız? Az önce açtım, kapattım mesela oyunu. sıfır dakika önce diyor. Toplam bir saat yirmi dakika oynanmış. Bu oyun üç saat yirmi yedi dakika oynanmış. En son dün oynanmış. Bu faydalı bir şey. Mobil kod. En son dokuzuncu ayın on beşinde oynanmış. Oyunlarınızı tek bir klasör altında ne kadar oyuna zaman harcadığınızı görebilirsiniz. Bunu nereden açıp kapatabiliyorsunuz? Ayarlar, gelişmiş özellikler, Game Launcher kapalı derseniz bu uygulama kapanacaktır ve oyunlarınız bu şekilde klasörün dışına çıkacaktır. Game Launcher açıkken oyunlarınızın hepsi Game Launcher içinde gözükür. Herhangi bir yerde oyunu göremezsiniz telefonun içinde. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz.